Erdoğan emekliler için harekete geçti, emekli maaşlarına seyyanen zam geliyor. Bakan Koca emeklilere sevindirici haberi verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seyyanen zam hazırlığında olduğunu paylaştı. Emekliye seyyanen zam beklentisi yerel seçimler öncesi artarken açıklamalar Temmuz ayında yapılacak enflasyon zammını işaret etmişti. Ancak milyonlarca emekli umutlu bekleyişini sürdürürken yeni bir gelişme yaşandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ile bir vatandaşın emekli maaşı zammı diyaloğu dikkat çekti. Emeklilerin durumu ne olacak, diye sorun vatandaşa Bakan Koca, reis gereğini yapacak, diye yanıt verdi. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağkur, emekli sandığı ayrımı yapılmaksızın tüm emekliler Ocak ayında yüzde kırk dokuz, yirmi beşlik zam yapılmıştı. En düşük emekli maaşı da on bin liraya gelmişti. altı aylık enflasyon rakamlarının Temmuz ayında açıklanması ile emekli maaşları bir kez daha artacak ama Ocak ayında yapılan artış yeterli bulunmayınca seyyanen zam sesleri emekliler tarafından dile getirildi. Seçim öncesi beklentiler artsa da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bütçe hesabı yaparak emekliye zamda Temmuz ayını göstermişti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Mamak Devlet Hastanesi ziyaretinde bir emeklinin, emeklilerin durumu ne olacak, sorusuna, en zor soruyu sordun şimdi. Ne diyeyim? Söz verdi reis. Cumhurbaşkanımız dedi ki emeklilerin durumunun farkındayım. Gereğini yapacağız. İfadelerini kullandı. Gereğini yapacağına inanıyoruz, hiç şüpheniz olmasın, bugüne kadar söz verip de yapmadığı bir şey olmadı. Söyleminde bulundu.